Vücudunuzdaki en kirli yerleri biliyor musunuz? Sağlık videolarımızın devamını istiyorsanız desteğinizi göstermek için abone olabilirsiniz. Yandaki zil düğmesine tıklarsanız yüklediğimiz en yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. İnsan bedeni muhteşem bir tasarıma sahip. Öyle ki bu son derece karmaşık, bir o kadar da muhteşem makinenin hala da keşfedilmemiş alanları bulunuyor. Vücudumuzun özellikle bazı bölgeleri diğerlerine göre daha fazla kir ve bakteri topluyor. Bazılarını kolayca tahmin edebilirsiniz ama listede aklınıza hiç gelmeyecek yerler de mevcut. İsterseniz vücudun hangi bölgelerinin en kirli olduğuna hep birlikte göz atalım. 1. Göbek deliği. Karın bölgesi yıkanırken en çok ihmal edilen yerlerin başında geliyor. Özellikle göbek deliğini her banyoda temizlemek gerekir. Göbek deliği sadece masum pamukçuklara ev sahipliği yapmaz. Onu yeterince temizlemezseniz bakteri toplanma alanına dönüşebilir. Yeterince yıkanmayan göbek deliği kötü kokulara ve hatta enfeksiyona yol açabilir. Göbek deliğini temiz tutmak için öncelikle banyoda üstten yıkayın. Gerekirse pamuk pedlerle içten temizleyin ve bakteri oluşmaması için her banyo sonrası iyice kurulamayı ihmal etmeyin. 2. Kulak arkası. Kulak temizliği denince aklımıza en çok kulağın içi gelir. Doktorların sürekli uyardığı bir konu olan kulak kanalına temizleme çubuğu sokulmaması gerektiğini duymuşsunuzdur. Çünkü yanlışlıkla kulak zarını delebilirsiniz. Neyse ki bu konu yeterince konuşulduğu için bir duyarlılık oluştu ve çoğu kişi kulak içinin nasıl temizlenmesi gerektiğini biliyor. Asıl sorun kulağın arkasında gizli. Kulak arkası nispeten kapalı ve gizli bir bölge olduğundan bakteri oluşumuna neden olabilir. Ciltteki yağ bezleri cildi nemli tutmak için sürekli yağ üretir. Bu bölgeyi temizlemediğinizde bir süre sonra koku yapabilir. Bu yüzden her banyoda kulak arkasını banyo lifiyle iyice sabunlamayı ihmal etmeyin. 3. Ağız. Çoğu kişi sadece nefeste kötü bir koku olduğunda ağız hijyenini düşünür. Bu düşünce bir yere kadar doğrudur. Yalnız ağız bakterileri kötü nefese neden olmadan önce de ağzınızda bulunmaktadır. Hem de oldukça bol miktarda. Bakteri oluşumu yönünden insan vücudundaki en kirli yer ağzımızdır. Ortalama bir kişinin ağzında 700-750 farklı türden toplam 6 milyona yakın bakteri yaşar. Hollandalı bilim adamlarının yaptığı bir araştırmaya göre 10 saniyelik bir öpüşmede sevdiğiniz kişinin ağzıyla sizinki arasında 80 milyon bakteri geçişi olur. Neyse ki bu bakterilerin büyük çoğunluğu zararlı değildir. Ağızda bulunan bakterilerin en zararlısı streptokoktur. Bu bakteri şeker ve nişastalı karbonhidratlarla beslenir ve sürekli asitler üreterek dişleri çürütür. Diş hekimlerinin günde en az 2 kez diş fırçalamayı önermesi hiç de boşuna değildir. Bu tavsiyeye uyarak dişlerinizi çok daha sağlıklı tutabilirsiniz.
4. Dil. Yediğimiz her gıdanın bir parçası muhakkak dilde kalır. İçtiğimiz çay ve kahveden yediğimiz envai çeşit gıdaya kadar hemen hepsi bir süre boyunca dile misafir olur. Bunu en iyi sert bir kahve içtiğinizde dilinizin boyanmasından anlayabilirsiniz. Bu gıdalardan gelen bakteriler dilin üstünde birikir. Dil pütürlü bir yüzeye sahip olduğundan bakteriler kolayca yerleşebilir. Diş fırçanız dili bakterilerden arındırmak için en ideal araçtır. Her diş fırçalamadan sonra dilinizi fırçalamaya vakit ayırmanızı öneririz. 5. Sırt. Kolumuz uzanmadığından olsa gerek sırtımız banyoda yıkamayı ihmal ettiğimiz yerlerin başında geliyor. Banyo boyunca yeterince ıslandığı için sırtımızı temizmiş gibi hissedebiliriz. Halbuki sırt özel olarak yıkanması gereken bir bölgedir. Sırt üstü yatarak geçirilen bir gece sonunda sırttaki gözenekler iyice kapanır. İyi yıkanmamış bir sırt için bu daha fazla akne ve sivilce demektir. Eşiniz veya partnerinizden sırtınızı sabunlamasını isteyin. Eğer size yardımcı olacak birisi yoksa saplı bir banyo süngeri edinebilirsiniz. 6. Eller. En temel hijyen kurallarından biri de elleri iyice yıkamaktır ve bunu herkes bilir, öyle değil mi? Sürekli yaptığımız bu temel temizlik için ayrı bir başlık açmak gereksiz gibi görünebilir. Oysa Amerikan Ulusal Sağlık Birliği aynı fikirde değil. Araştırmalara göre insanların %95'i ellerini nasıl yıkayacağını bilmiyor. Özellikle bakterilerin cirit attığı okul, iş yeri veya diğer kamusal alanlarda ellerinizi yıkayacaksanız ellerinizi en az 20 saniye sabunla yıkayın. Yıkarken sabunlu suyun tırnak aralarına girmesine özen gösterin. Hepsi bu kadar.